Markaja hoş geldiniz. Bu videoda Fenerbahçe'nin A Z Alkmaar mağlubiyetini hem genel bir değerlendirme hem de görüntülü analiz şekilde sizlere sunmaya çalışacağım. Fenerbahçe açısından bu sezon oynanan en kötü oyun ve en kötü yenilgilerden bir tanesi desek yanlış olmaz. Fenerbahçe Galatasaray derbisi ve Samsunspor deplasmanda aldığı beraberlikte bu tip bir yıkım ve hayal kırıklığı yaşamıştı. Şimdi bir yenisi A Z Alkmaar maçıyla eklendi. Açıkçası genel değerlendirme bazında söyleyebileceğim en önemli şey şu. Fenerbahçe ve diğer Türk takımları özellikle de bu yoğun fikstürde fiziksel olarak gerçekten yıpranıyorlar. Yani bunu her şeyi açıklamak için kullanmıyorum. Ama bireysel hataların yapılamayan birçok detayın içerisinde bu da var. Bunu unutmadan videoya başlamak istedim. Çünkü hafta içerisinde A Z Alkmaar tarafına yakın bir medya organıyla bir röportaj yapmıştık. Orada bana sorulan soru da şuydu. Türk kulüpleri bu kadar yatırım yapıyor ama Avrupa'daki başarı seviyesi neden istenilen istikrarda tutulamıyor ya da Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş gibi takımların neden Avrupa başarıları böyle belli sezonlarda kalıyor? Bu minvalde bir soruydu. Orada da söylemiştim. Türk takımları ve doğal olarak Fenerbahçe oyunun fiziksel tarafına ve hız, tempo tarafına karşılık veremiyor Avrupa arenalarında. Bu zaman zaman değişkenlik gösteriyor tabii ki. Her zaman bu değil olay. Ama dün gördük ki fiziksel yıpranma oyun içerisinde hissedildi. Bu bir. İkincisi, Fenerbahçe'nin tepe başlığı sadece bir maça indirgemeyeceğimiz şey şu. Fenerbahçe bir maçta puan kaybettiğinde ya da yenildiğinde on yıl artı bir maç olarak değerlendirilmeli. Çünkü on yıllık bir baskı, o beklentiler, o psikolojik hal camianın her ferdinde hissediliyor. Daha dün maç oynanacak. Konu çok başka şeyler. Saha dışına öyle veya böyle çekiliyor. Çekildiği için de beklentiler, işte yönetilmesi gereken bir sürü krizler hepsi beraberinde geliyor. Yani Fenerbahçe'de teknik direktör sadece teknik direktörlük işlerini yapmıyor özetle. Veya hep bir şekilde saha dışına gidiyor konu. Yani bunu da yönetimlerden, isimlerden bağımsız söylüyorum. Bir şey tercih etmek lazım. Bir şey tercih etmek lazım. Fenerbahçe'nin doksan sekiz yılından bugününe geleceğine yön verecek iki kişi aday oldu. Yani doksan sekiz yılından iki bin yirmi dört yılına kadar geldiğimiz periyotta Fenerbahçe için kararlar vermiş iki kişi Fenerbahçe'nin sonraki minimumda üç yılı için karar verici olarak aday oldular. Genel değerlendirmede bunu da konuşmak gerekiyor. Bugün Fenerbahçe'nin ideal bir oyunsal istikrarından söz edemiyoruz. Çünkü bir oyun kültürü oluşturacak vakti geçti Fenerbahçe. yedi farklı teknik direktör minimumda, belki daha fazla yedi farklı anlayışı ifade ediyor. Yani Cocu başka bir şey oynuyordu, Ersun Yanal başka bir şey oynuyordu, Erol Bulut başka bir şey oynuyordu, Vitor Pereira başka, İsmail Kartal başka, Jorge Jesus başka, Mourinho başka. Herkes başka bir şey oynuyor. Bugün Fenerbahçe'nin ihtiyacı çabuk sonuç almak. Bu yüzden Mourinho getirilmesinin temelde sebeplerinde mantık var. Mourinho'ya gidilebilir. Zaten Mourinho da çok doğal bir seçim olarak geldi. Çünkü Aziz Yıldırım aday göstermişti teknik direktör olarak ve Fenerbahçe'nin hocası Mourinho oldu. Ama tamam, kabul ediyorum, Fenerbahçe'nin kazanmaya ihtiyacı var ve nasıl kazanacağını seçebilecek durumda değil. Çünkü Fenerbahçe'nin tarihinde daha önce böyle bir periyot yaşanmadı. Yani sonuç odaklı teknik direktör belirleyip kazanmanın şekline odaklanmadan sadece kazanmaya odaklanabilir. Ama şunu unutmamak lazım ki Fenerbahçe hala her şeye ve herkese rağmen nasıl kaybedeceğini seçebilecek bir camia. Fenerbahçe böyle kaybetmez. Böyle kaybedemez. Yani sahada dün maçı bitiren hal kabul edilebilir bir hal değil. Kim oynarsa oynasın, teknik direktör kim olursa olsun, başkan kim olursa olsun. Yani faturayı iyi yerlere endekslemek gerekiyor. İşin genel değerlendirmesi bence budur. Şimdi biraz dilerseniz maçı da analiz etmeye çalışalım ki bir şeyler anlatmanın kolay olmadığı bir maç. Bunu da hatırlatalım. Ama elimizden geldiğince maç sonu analizini yapmaya çalışacağız. Öncelikle Fenerbahçe'nin on bir tercihiyle başlayalım. Şu anda ekranda da görüyorsunuz. Fenerbahçe bu maçta temelde iki şeyi değiştirerek bir önceki maçtan, Trabzonspor maçından sahaya çıktı. Birincisi üç tane gerçekten dirençli olduğunu ve mücadele gücünü yükselteceğine inandığı üç orta sahayla çıktı. Amrabat, İsmail, Fred. Burada bir değişkenlik söz konusuydu. Ve Santrfor'da son haftaların formda ve oyunu gerçekten gelişmekte olduğunu düşündüğümüz En-Nesyri yerine Edin Dzeko vardı. Edin Dzeko da Trabzonspor maçını sonunu fena oynamamıştı ama ya şunu gösteriyor ki artık Edin Dzeko kullanım şekli belli. Edin Dzeko'nun artık gerçekten otuz dakikalık bir fiziksel hali var. Fiziksel gücü var. Hele de böyle çift maç haftalarında bu daha da bariz ortaya çıkıyor ve gol kaçırıyor. Geçen sezon da kaçırıyordu. Yani Edin Dzeko çok fazla fırsat tepiyor. Bu maçta da tepti. Yine konuşacağız. Ama hani En-Nesyri ile başlamak da doğru olabilir miydi diye düşündürüyor. Orta sahada da Szymanski'nin olmayışı birçok şeyi etkiledi bence. Yani Szymanski belki geçen sezondan farklı olarak eleştiriliyor ama bu sezon kullanıldığı bu oyun anlayışındaki rolü de önemli işte. O yüzden diyorum Fenerbahçe'de oyunsal bir devamlılık yok. Mourinho ile bu sene farklı bir şey oynamaya çalışıyor Fenerbahçe. Birçok şeyi değiştirdi, rolleri değiştirdi. Bu da oyuncuların hepsini etkiliyor. Şimdi Fenerbahçe'nin bu on bir tercihinin oyun kurmadaki problemlere ve Fenerbahçe'nin aslında çözüm getiremediği bazı konulara değinelim. Özellikle de top kendisindeyken. İlk görselimize başlayalım. Evet, yirmi sekizinci saniyeden itibaren aslında iki tarafında davranış biçimini taktiksel anlamda ve oyun kurmadaki sorunları hissetmeye başladık. Direkt artık zaten bunu gözlemleyerek başlıyorum ben maçlara. Şimdi rakibin yaş ortalaması bu maça çıkarken yirmi üç yaklaşık. Fenerbahçe'nin ilk on birinin yaş ortalaması da yaklaşık otuz. Yani enerji bazında, baskı bazında işte İş fizikselliğe döküldüğünde daha dirençli kalacağını beklediğim bir rakibin var. Bu işin doğası. Diğer taraftan bu rakip yedi maçtır maç kazanamıyor. Yani bir yerde baskılı başlayacağını beklemek gerekirdi. Ama Fenerbahçe pek hazırlıklı olmadı. Bakın Szymanski'nin olmayışı Fenerbahçe'yi nasıl etkiliyor? Fenerbahçe'nin oyun kurma sorunlarına son dönemde bulduğu bence efektif bir çözüm vardı. United maçıyla, Trabzon maçıyla kullanıldı. Olumlu da etki etti. Neydi o? İşte Mert Müldür sol bek olarak kullanılmak zorunda olduğu için Szymanski de o sol bölgeye deplase olup sol kanat bek gibi kullanılıyordu ve aslında bu oyun başlangıçlarında olumlu etki ediyordu. Şimdi rakip Szymanski'nin olmayacağını görünce bakın direkt oraya baskı yönlendirmiş. Direkt oraya yoğun bir baskı var. Ve neredeyse herkes adam adama. A Z Alkmaar Fenerbahçe'nin çıkışlarına hiç müsaade etmiyor. Bu pozisyondan itibaren de zaten bir de Fred oralara girmeyi maçın başından itibaren bırakınca, şimdi Szymanski yok. Bu pozisyonu da görüyoruz. Oradan oyunu kurmak çok zor. E sağ taraftan da oyunu kurmak aslında o kadar kolay değil. Çünkü Fenerbahçe'nin bekleri oyun kurucu profiller değiller. Fenerbahçe Ferdi Kadıoğlu ayrılığı sonrası buraya o tip bir oyuncu ekleyemedi. Ve bu her geçen gün bu sorunun büyümesine sebep oluyor.
Devam edelim. Şimdi bir on bir bu tip bir problemin hissedilmeye başlandığı diğer bir aksiyon. Bakın yine Fenerbahçe Mert Müldür'ü bir sol stoper gibi konumluyor ve Maximin de çizgiye basıyor ama rakibin Fred'e, İsmail'e, Amrabat'a yaptığı baskıyı görürseniz ilk topu kullanmasına asla müsaade etmiyor. İşte Sebastian Szymanski olduğunda muhtemelen Maximin biraz daha ileri atacak kendisini ki oralarda daha efektif ve Mert Müldür'den daha farklı bir oyun başlangıcı yapacaksınız. Burada merkeze atılan bir top Çağlar'dan ve kötü gününde olan, sürekli pas hatası yapan, top kaybı yapan bir Fred. E Fred'in de geçen seneki performansından bu sene daha kötü gözükmesinin sebeplerinden biri bu. Topu kaybettiği bölgeler, aldığında bulamadığı opsiyonlar, bütünsel olarak takımda bir etkiye neden oluyor bu durumlar ki bireysel olarak da oyuncuların düşüş yaşamasına sebebiyet veriyor. Oyun kurmaya dair bulduğunuz bir çözümden bu maç vazgeçtiğinizi görüyorsunuz ve bunun etkilerini gözlemliyoruz. Devam edelim. bir otuz iki Tadic'in merkezde konumlandığı ki bu maçın ilk yarısında Fenerbahçe adına birçok pozisyon hazırladı. Burada Fenerbahçe'nin aslında yerleşimi fena değil, iyi gol opsiyonu olarak değerlendirilebilecek bir an. Çünkü görelim devamını. Maximin'in birebirini yakalıyorsunuz. Takımda iki tane oyuncunun birebiri Fenerbahçe'nin hücum zenginliği anlamına geliyor. İşte Osayi Samuel ve Maximin. Çünkü topla dribbling yapabilecek, topu taşıyabilecek, adam eksiltebilecek kadrodaki ilk on birdeki özellikle iki üç oyuncudan bir tanesi. Şimdi burada şu yüzden aldım bu görüntüyü. Fenerbahçe'nin sol kanat aksiyonunda sol bek hücum katkısını hiç alamadığını görüyoruz daha maçın başından. Çünkü temel çok net. Yani plan çok net. Burada Saint-Maximin'in birebirine kalıyor iş. Yani Mert Müldür hiç yok. E Fenerbahçe dört tane oyuncuyla ceza sahası içerisine giriyor. Saint-Maximin de biraz bu tarz aksiyonları daha iyi değerlendirmesi lazım. Zira burada oyuncuyla birebir oynamaya çalışıp geriye dönmek zorunda kaldı. Ve Mert Müldür de biraz geç katıldı aksiyona. Haliyle yine üretilemeyen, yine tam çözümlenememiş ve tercih hatalarıyla biten bir pozisyon oldu. Bunun gibi örnekleri göreceğiz. Devam edelim. Şimdi beş sıfır bir yine Fenerbahçe'nin oyun kurulum sorunlarıyla ilgili bir görüntüyü ekrana getirmek istiyorum. Sağdan oyunu kurmaya itiyor bu sefer rakip ve iyi de yerleştiklerini görüyoruz baskı yerleşimi adına. Şimdi buradan oyunu kurmak istediğinizde de bakın Osayi Samuel de denkleme giremiyor. Çünkü onun üzerinde de bir baskı var. İsmail ilk topu almaya geliyor. Amrabat ilk topu almaya geliyor. Onların da üzerinde bir baskı var. İşin gerçeği A Z Alkmaar maçın başında Fenerbahçe'nin oyun kurulum şablonlarının hiçbirinin çalışmamasını sağladı. Yani onlar adına gün iyi başladı, maç iyi başladı. Bu planda görüyoruz. Fenerbahçe yine oyunu kuramadı. Yani oyun genişlediğinde beklerden bir katkı almak beklenir bu tarz konularda. Çünkü merkez tamamen kapatılmış. Yani burada topla dönebilen, dribling yapabilen, driblingle ve pasla rakip ekart edebilecek oyunculara ihtiyaç var. Ferdi'nin eksikliği yine hissediliyor. Devam edelim. on bir on dört Fenerbahçe'de işlemeyen sol koridor, orada çalışmayan sol bek, sol kanat bek, işte sol ön kenar hattı sağ tarafta ise işliyordu. Fenerbahçe ilk yarıda her şeyde kötü yapmadı. Bazı iyi yaptığı şeyler de var ve belki de iki sıfır üç sıfır önde de kapatabilecek pozisyonları buldu. Rakibine de çok fazla kaleyi bulan şut imkanı vermedi bu arada. Her şeye rağmen bunu söylüyorum. Burada Osayi Tadic üzerinden geliştirilen bir aksiyon. Sonrasını görelim. Tadic'ten çok iyi bir servis.
on bir yirmi birde Osayi Samuel birebiri bulunmuş yine ve Osayi Samuel aslında burada Dzeko'ya da bir pas tercihinde bulunabilir. Dzeko da kendini merkezde boşa çıkarmış. Ama Osayi Samuel o birebir oynadı, topu kaybetti. Osayi Samuel'in de bu atak sonlandırma, atak finallerindeki tercihleri zaten onun en büyük zaaflarından bir tanesi. Fakat ilk on dakikalık o A Z Alkmaar baskısını kırabilecek bir yol bulunmaya başlamış gözüküyor. Devam edelim. on iki otuz üç. Şimdi rakibin baskı hattı Fenerbahçe'nin bütün yarı sahasına yerleşmiş durumda. Burada Fred'e dikkatinizi çekmek istiyorum. Fred de bu yönlendirmenin farkında olduğu için oyunun sağ tarafa dönmesini istiyor. Ama işte Fenerbahçe Çağlar ve Becao'dan da bence istediği uyumu alamıyor. Ne oyunu kurabiliyorken ne de savunabiliyorken. Yani geriden oyun kurulumu efektif değil Fenerbahçe'nin. Burada takım oradan zorlandığını on ikinci dakikada hissetmiş ve Fred de bu oyunun hızlıca dönmesi gerektiğini düşünüyor. Fenerbahçe'nin topun oyundan çıkış süresini hızlandırması gerekiyor dedik Mourinho'nun oyunuyla. Çünkü bu oyun bunu gerektiriyor. Biraz pas temposu da yavaşlayınca e, rakip de zaten yani yirmi üç yaş ortalaması oynuyor. Çok koşacaklar belli. Ama siz bir türlü çıkamıyorsunuz. Yapmadığınız bir şey daha var. Onda değineceğiz. Devam edelim. Evet. Bu aksiyonun devamında zaten yine merkezde kaptırılan bir top. Çünkü üretemiyorsunuz ve sağ taraftan da oyun kurma problemleriniz var. Bakın burada Osayi Samuel ekranın sağ alt kısmında. Bu sefer Çağlar biraz daha sağ stoper gibi konumlanmış. O da zaman zaman belirsizliğini koruyor. Ve İsmail'e atılan bir top yine bir top kaybı merkezden çıkarken. Devam edelim. İşte yirmi beş elli ikide bir kez daha görüyoruz ki rakip Osayi Samuel'e de baskı yaptığında Fenerbahçe çıkamıyor. Yani iş, işin özeti şu. Ne sol kanat bek, ne sağ kanat bek, ne sol bek, ne sağ bek. Bekten oyun kurulumu yok şu an. Bunun çözümü için Szymanski'yi getirmiştiniz, oraya deplase etmiştiniz. Bu maçta da onu kullanmıyorsunuz. Yani bu maçın kaybedilmesinin bana göre dört tane temel başlık altında incelediğimizde birinci başlığı bu. Fenerbahçe'nin beklerden oyunu kuramaması ve Szymanski'nin olmayışının Fenerbahçe oyununa etkisi. Bakın bu an aksiyonda ne yapabilir ki Osayi Samuel? Yani sırtı dönük almış. üç dört tane oyuncu var etrafında. Pas opsiyonu yok. Böyle topu saklamak zorunda. Tadic'in de üzerinde birileri var. Oyun da çok sık yönünü değiştiremiyor ve kaptırılıyor. Devam edelim. İşleyen aksiyonlardan bir tanesi otuz dördüncü dakikada bu zaman zaman dediğim gibi çalıştı Fenerbahçe'de. Tadic Osayi'ye attı. Yine çok iyi bir tek pas yaptılar orada bu iki oyuncu. Bu bağlantı bulunduğunda zaten Fenerbahçe'nin pozisyon üreteceği de çok belliydi maç öncesi. Devam edelim. Ve Osayi Samuel'in aslında çevirdiği, yerden çevirdiği bir top. Şimdi bu görüntüyü neden aldım? Çünkü Osayi atak aksiyonlarını tamamlarken yani yerden çevirmesi gereken pozisyonlarda yüksek orta tercih etti. Yüksek orta yapması gereken yerlerde yerden çevirmeyi tercih etti. Bu da onlardan bir tanesi. Bu biraz oyuncunun oyun görüşüyle ilgili bir şey olsa gerek. Bakın arka direkte Dzeko ve Saint-Maximin bomboşken yerden bir orta tercih ediyor Osayi ve değerlendirilemeyen bir hücum aksiyonu aslında. Sonraki görüntümüz elli üç sıfır dokuz. Burada Mert Müldür, Becao ve Çağlar'dan oluşan üçlü oyun kurulumu en net burada gözüktü maç içerisinde. Ya daha doğrusu en net gözüktüğü anlardan bir tanesiydi. Burada normalde Szymanski olduğunda bu tercihi yapmayabilir Çağlar belki. Mert Müldür oynar, o Szymanski oynar. Yani top sizde ne kadar kalıyor bazı anlarda. O baskıyı kırabilmek bu yüzden önemli. Görelim devamını. Bakın Çağlar merkeze atıyor topu. Merkezde yine bir top kaybı ve Fred yine top kaybı yapan oyuncu. Çünkü Fred'in topla buluştuğu esnadaki durum hem onun bireysel kötü olması hem pas opsiyonunun neredeyse hiç olmaması. Çünkü burada bakın Mert Müldür'ün olduğu o bölge, o kanat kimse çıkmıyor, kimse yok. Sadece Saint-Maximin merkezleşmiş ve o genişliği veremiyorsunuz bir türlü. Rakibin ekmeğine yağ sürüyorsunuz. Devam edelim. altmış otuz üçte ne değişti? Szymanski bu dakikalarda oyunda En-Nesyri ile beraber. Az önce merkeze topu atan Çağlar bakın bu defa ne yapıyor? Sol kanat bekmiş gibi. Daha doğrusu burada biraz daha dört dört ikiye döndü Fenerbahçe ve Szymanski biraz daha sol ön gibi oynadı ama bakın sağ öne geçmedi. Sol öne geçti. Mert Müldür'ün önüne. Ve Fenerbahçe onun girişiyle beraber öyle veya böyle bir opsiyon arttırdı. Szymanski burada Çağlar'ın attığı tek topa o da tek bir dokunuş yapıyor. Bakalım devamına. Szymanski'nin o tek dokunuşu En-Nesyri, En-Nesyri'den Dzeko'ya güzel bir servis ve penaltıyla sonuçlandı pozisyon. Bakın sadece bir oyuncu oyun kurulumunu bu kadar etkiliyor işte. Yani sağdan zaten oyunu Osayi'yle kuramazsınız. Orada aksiyon sonuçlandırmak gerekiyor. Oraya bir manipülasyon yaratmak gerekiyor. Bunu hep konuşuyoruz ve onu birebir de bırakmak gerekiyor. Soldan oyunu kurmak lazım bazı anlarda ve orada da Szymanski olmayınca e, Mert Müldür zaten çıkmıyor. Saint-Maximin çizgide kopukluk. Yani bir kere ya bir kere bu aksiyon oldu ve penaltıyla sonuçlandı. Hoş, takımın penaltıcısı da maç içerisindeki hissiyata göre değişir oluyor Fenerbahçe'de. O da enteresan. Yani burada ben yanlış görmediysem Dzeko En-Nesyri'ye topu bıraktı. Form durumu yükseliyor, işte moral bulmak istedi vesaire ama böyle değil. Yani burada penaltıcı Dzeko'ysa birinci penaltıcı o kullanmalı. İkinci Tadic de o kullanmalı. Geçen sene de bunu bütün sezon boyunca konuştuk aslında Fenerbahçe'de. Yani bu penaltı kullanıcısı işi de biraz anlık gelişiyor. Şimdi maçın kaybedilmesinin ikinci sebebi de bana göre baskı yerleşimi. Fenerbahçe'nin rakibin baskısı, biraz aslında oyun kurulumlarda konuştuk ve bu hattı kırma hadisesi. Baskı hattını kırabilmek Fenerbahçe oyunu için çok önemli. Bakın üç sıfır beş burada Fenerbahçe'nin maç başlangıç baskısını görüyoruz. Çok net Fred Dzeko'nun yanına gidip baskıyı başlatan oyuncuydu ve Amrabat da İsmail de o baskıya katılıyordu. Bunlar aksiyon sonunda topun size geçmesini sağlayabiliyor. Yerleşim çok önemli, baskı yerleşimi. Fenerbahçe bunu maçın ilk yirmi dakikası yapabildi fakat sonra enerjisi gitgide düştü. Pozisyon kaçıyor, rakip momentumu kendi lehine çeviriyor ve baskı kırılmaya başlayınca Fenerbahçe'nin orada o fiziksel dezavantajı da daha da ortaya çıktı. Devam edelim. Bu da bir tekrar kamerası görüntüsü. Fenerbahçe'nin aslında baskı yerleşimini en iyi gösteren görüntülerden de bir tanesi. Maçın başlangıcında e burada biraz tabii Tadic'in ilginç konumlandığını görüyoruz. Hakemin hemen arkasında. Bu zaman zaman oldu. Tadic biraz daha o bölgeyi bu sezon farklı savunuyor. Siz de görmüşsünüzdür birçok kez. Ama Fenerbahçe rakibin rahat oyun kurmasına müsaade etmeyecek şekilde bir ön alan baskısı yapıp topları bu şekilde kazanıyordu. Yerleşim buydu. Ama bu yerleşim çok sürmedi. Yani yirmi dakika falan sürdü. İlk yarıda özellikle. Devam edelim. Şimdi sekiz yirmi dokuz aslında Fenerbahçe'nin stoperini de baskıya gönderip Çağlar Söyüncü ile. Bu ne kadar doğru ne kadar yanlış ayrıca tartışılır ama baskı ön hatta yerleştiğinde Djiku da gidiyordu Fenerbahçe'de ve rakipleri hataya zorluyordunuz. Burada kritik nokta ise topu kazandıktan sonra kullanımınız. Burada Fenerbahçe topu kazanıyor ama İsmail topu kaybediyor. İsmail'in işte bu tercihleri, yaptığı bu top kayıpları kariyerinin nereye seyredeceğini belirleyecek bana göre. İlk topu iyi kullanabilmek gerekiyor. O rakibe topu orada kaybettirmemek lazım. Zaten Fenerbahçe geçişi de genelde kaybettiği toplardan yedi. Burada da İsmail kazanılan bir topu kaybediyor. Devamını hızlıca görelim. Ve bu şekilde bir yerleşimle kalıyorsunuz. Bakar mısınız yerleşime? Yani İki stoperinizin konumlanışına bakın. Tadic'in cansiparhane geriye koşuşu, Osayi'nin rakibe baskıya gitmesi ki Osayi orada kalmış. Yani o kadar birbirini etkileyen domino taşları ki. Rakip de burada hızlıca Tadic'in arkasına zaten opsiyonu buldu. Yani neyi ister rakip? Böyle bir aksiyonla geçiş yapmak ister değil mi? Tadic'in yetişmeye çalıştığı bir aksiyonla. Samsunspor'da yine Tadic'in yetişmeye çalıştığı bir şekilde golü bitirmişti. Farklı pozisyonlar olabilir. Ama Fenerbahçe'nin baskısı kırıldığında veya o adam alan paylaşımını doğru yapamadığında, pas tercihleri yanlış olduğunda bu geçişleri yediğini görüyoruz bu sezon. Devam edelim. on altı on dört bu pozisyonu biraz rakibin geçişini, rakibin baskısını kırmak adına aldım. Fenerbahçe burada merkezden bu sefer İsmail'le çok güzel bir servis yapıyor Dzeko'ya. Baskıyı kırıyor öncesinde. Sonrasında da Dzeko'nun en iyi yaptığı işlerden birini yeterince iyi yapamadığı bir an. Şimdi burada sol ayağıyla Maximin'e dönmek istiyor Dzeko ama attığı pas ne tam ayağına, ne tam önüne, ne tam rakibin arkasına. Gerçekten direkt pas hatası olarak adlandırabileceğimiz bir şekilde topu rakibe kaptırdı Fenerbahçe. Ama işte o kadar can yakıcı ki. Yani burada rakibi kırabilseniz pozisyona gireceksiniz. Çünkü rakibin ilk baskı hattını geçmişsiniz. Doğru servis gelebilse, tabii ki de Dzeko'yu bu anlamda eleştirmek çok zor. Çünkü Avrupa'da bu işi en iyi yapan oyunculardan biri ama neye dönüştüğünü, neye mal olduğunu görelim. Bir sonraki görsel. Hemen aksiyon devamı, rakip neredeyse bir gol buluyordu. Çünkü orada kaptırılan bir top, yine yenilen bir geçiş, yine hat arasında rakibin rahat davranış biçimi ve Becao ile Çağlar'ın yine konumlanışını görüyorsunuz. Çok uyumlu gözükmüyorlar stoper ikilisi olarak. Devam edelim. yirmi sekiz otuz iki Fenerbahçe'nin aslında baskı kırmak adına az yaptığı bir şey göstermek istiyorum sizlere. Bakın Dominik Livakovic. Rakip yine yerleşmek istiyor Fenerbahçe yarı sahasına. Dominik Livakovic'in çok sık uzun top tercihleri olduğunu görüyoruz. Pas opsiyonu bulamadığı için de olabilir. Yani direkt sorumluluğunun olduğunu düşünmüyorum ama bence kaleciyi de bu oyun kurulum işlerine zaman zaman dahil etmek lazım. Yani baskı kırmak için artı bir opsiyon olması lazım kalecilerin. Burada uzun vurmak yerine ayağıyla kısa başlıyor. Bakalım ne olduğunu. Amrabat o topu aldıktan sonra rakip baskısı, ilk ön alan baskısı kırılıyor. Ki rakip zaten dağılabilecek bir rakip dedik. Yani bir kere kırıldığında, bir kere gol yediğinde dağılabilen bir rakip. Burada Amrabat çok rahat topu sürüp Saint-Maximin'i buldu. Yani iki pasla aslında Fenerbahçe istediği oyunu sahaya sergileyebiliyor. Yeter ki o pas opsiyonu olabilmek ve o baskıyı kırabilmek için kaleciyi de bu işin içerisine zaman zaman dahil etmek. Konu bu. Devam edelim. Bu da ikinci yarıdan bir örnek. Yine Dominik Livakovic. Yine uzun vurmak yerine Fred'e oynuyor. Ve belki riskli bir seçim gibi gözükse de top sizde kalıyor. Devamına bakalım. Fred de çok güzel bir şekilde yine Amrabat'a rakibin dört kişilik baskı hattını kırarak bir pas atıyor ve Fenerbahçe yine bir hücum geçişi başlatıyor. Çok basit bir sebeple. Livakovic uzun vurmadı. Devam edelim. Bu da zaten aksiyonun hemen devamı. Amrabat da Tadic'i buldu. Bence maçın kırılma anlarından bir tanesi. Çünkü yani Dušan Tadic ilk yarı muazzam servisler yaptı. Az sonra konuşacağız. Ama burada yani Osayi Samuel'in önüne o topu iki oyuncunun arasından çok rahat atabilecek yetenekte bir oyuncu Dušan Tadic. Ve Fenerbahçe iyi bir aksiyon yakalamışken, o birebir bulmuşken, rakip baskısını kırabilmişken finalini daha doğru yapabilirdi. Görelim finalini. Bakın Osayi'nin arkasına atılmış bir pas. Belki detay Ama belirleyici bir detay. Devam edelim. elli elli yedi ile devam edelim. Fenerbahçe'nin bir kez daha rakip hattı, rakip baskısını kıramaması veya topa sahip olma kontrolünü yeterince sağlayamamasını gösteren örneklerden bir tanesi ki zaten Mert Müldür'ün biraz sağ ayaklı oluşunun da etkisiyle pozisyon alışını görüyoruz. Biraz vücudunu ona göre konumluyor. Amrabat topla buluşacak. Burada bir detaydan bahsetmek istiyorum. Bakın burada aslında Amrabat hattı kırmak istiyor. Çünkü rakip altı kişiyle gelmiş, baskı yapmış ve aslında bir topa kırılabilecek bir baskı olarak görüyor bunu. Kendine de güvenerek Osayi hattına o topu çevirmek istiyor. Ama hani Amrabat, Fred gibi oyuncuların, bu deneyimde oyuncuların yaptığı tercihler, pas hataları tabii ki de sadece onlardan sebep kaynaklanmıyor. Biraz takımın oyun anlayışı, konumlanması, yerleşimi, opsiyonları tarayamaması veya bulamamasından kaynaklanıyor ama rakip maç boyu size ön alan baskısını çok şiddetli ve yoğun yapmış ki bunu enerjisine güvenerek yapıyor. Şurada bir, bir kere daha Livakovic'i oynayıp belki bir yerleşimi kontrol etseniz, bir oyunu dinginleştirseniz, biraz demlenerek hücum etseniz. Çünkü bu rakibe böyle karşılık verdiğinizde yani bu rakibin isteyeceği şey bu. Bir boks mücadelesi gibi düşünün. Rakip bu hale gelirse size yumruk savurmaya devam eder. Ama bazen biraz sakinleştirmek lazım. Çünkü deneyimi hissettirmeniz gerekiyor. Bunu yapmıyor Amrabat. Terse dönüyor, kaptırılıyor. Devamına bakalım. Ya yaklaşık yirmi saniye sonrası A Z Alkmaar'a geçiyor top ve A Z Alkmaar hemen bir aksiyon geliştiriyor. Fenerbahçe bir baskı gö- gösteriyor ama o kadar problemli ki bakın Çağlar'ın Becao'yla arasındaki mesafe mi desem, Mert Müldür'le Çağlar'ın uyumsuzluğu mu desem, kim kime gidecek, kim kimi paylaşacak. Ya bunun bir benzerini işte Tadic'le Mert Müldür yaşamıştı. Dağınıklık. Başka hiçbir şey değil. Devam edelim. altmış sekiz yirmi. Az önce Amrabat özelinde bir şey değerlendirmiştik. Burada da Fred özelinde değerlendireceğiz. Ya Fenerbahçe'nin değişiklikler sonrası şablon arayışı daha tam netleşmemişken işte B K'yı öne itmeye çalışıyor. İlk topları Fred almaya başladı. Çünkü dört dört ikiye dönüldü gol sonrası. Zaten o hamle geliyordu belli ki. Ama burada Fred yani bu pas hataları kabul edilebilir gibi değil. Çünkü işte geçen sezona oranla topla buluştuğu noktalar, topu kullanırkenki pas opsiyonları, bakın burada Fred'in yani topu alıp dönme şansı biraz zor. Pas opsiyonu olarak top kendisine geliyorken tekrar Amrabat'a oynayabilmek veya kalesine dönmek dışında atabileceği yer orası. Ha tersten bir oyun çevirme veya beke tek top. Ya bu işleri de yapıyor Fenerbahçe ama ya burada çok kötü bir pas hatası ki çok riskli bir bölgede. Rakibin tam istediği gibi bak kaptırıyor. Görelim. Yenilen geçiş hücumu bu. Yani rakibin baskısını kıramadığın gibi rakibin sana yaptığı baskı yerleşimi kalende pozisyon vermesine sebebiyet veriyor ki bu da çok net bir pozisyondu. Burada Fenerbahçe gol de yiyebilirdi. Şimdi bu maça dair oyun kurma sorunlarını ve on bir tercihini konuştuk Fenerbahçe'nin. Buna rakibin reaksiyonunu, baskı yerleşimlerini, baskı hattını kırıp kıramamayı, rakibin baskı şiddetini ve yapılan bireysel hataları konuştuk. Üçüncüsü ise bence maçın ilk yarısında kaçırılan goller. Mourinho da sürekli anlatıyor aslında. Fenerbahçe'nin maçları öldürememe içgüdüsü diyor tırnak içerisinde. Fişi çekmek diye de adlandırılabilir. Bazı maçların fişi on beşinci dakikada, bazılarınınki altmışta. Ya değişkenlik gösterir ama o fişi çekersiniz.
Bu maçta da ilk yarı Dzeko, yani dilek istek şart kipleriyle konuşmak istemiyorum ama girdiği pozisyonları gole çevirse Fenerbahçe başka bir şey oynayabilir. Yani çok etkili, etkiliyor abi. Çok etkiliyor yani. Bunu kabul etmek lazım. Şimdi burada Fred kötü bir maç çıkardı. Geneli itibariyle konuştuğumuzda. Bu da olağanüstü bir pas atıyor. yirmi altıncı dakika Fenerbahçe'nin kaçırdığı gol. Tabi burada yenilen ve atılan golleri de işlemeye çalışacağız. Görelim pası. Bakın Dzeko'nun sol ayağıyla kaçırdığı bir gol. Tamam, Dzeko gol kaçırma konusunda geçen seneden beri artık ortada olan bir performans sergiliyor. Çok çok yüksek bitiriciliğe sahip bir forvet. Kariyeri boyunca pek olmadı. Ama bunları da atar yani. Devam edelim. Bu ekran görüntüsünü şu sebeple aldım. Dakika yaklaşık otuz altı ve Fenerbahçe'nin rakibe isabetli şut şansı vermediği bir görüntü ekrana yansıyordu. Tam o esnada da Tadic'ten olağanüstü bir pas gelecek yine Dzeko'ya. Daha nasıl bir servis yapılabilir? Bilmiyorum. Görelim. Yine bana göre yüzde yüz gol şansı. Yani bir Fred'in pasında, bir Tadic'in pasında iki tane harcanmış gol. Gol bunlar çünkü yani. Dzeko e, momentumu etkileyecek şekilde goller kaçırıyor bence. Devam edelim. Bu da elli beş kırk dokuz. Bu defa ikinci yarının başlarında ilk on dakikası tamamlanmış. Dzeko'dan bir servis geliyor. Burada da Maxim'in gelişine vuruyor ama kornere gidiyor top. Maxim'in de bence bu pozisyonu değerlendirebilecek bir oyuncu. Çünkü tam olarak istediğiniz şut açısı ve kaleci de bakın nerede duruyor. Yani direğin dibinin dibinde duruyor kaleci. Ve bence kötü bir kaleciydi. Yani bir türlü bu şutları da arttırmamak ilginçti. Yani şu kalecinin durduğu yere bakar mısınız? Tabii ki de sadece bir ekran görüntüsü üzerinden değerlendirilecek bir şey değil ama yani şurada artık ben gol yapılmasını bekliyorum kendi adıma. Devam edelim. Fenerbahçe'nin yediği golün hızlıca bir incelemesini yapalım. Pozisyonun başına gidiyoruz çünkü ilginç bir şey var. Fenerbahçe'nin iki stoperi Becao ve Çağlar ilginç bir şekilde rakip hattına, rakip sahasına girmiş. İki tane oyuncuya baskıya gitmişler. Yani Fenerbahçe'de bu durum bence biraz ilginç açıkçası. Yani çok etkiliyor konumlanmayı. Baskınız da kırılıyor. Görelim devamını. Tek pasla ve tek bir koşuyla. Yani Mert Müldür burada çok kolay bir çalım yedi açıkçası. on numaralı oyuncu o kadar da çabuk bir oyuncu olmamasına rağmen topu kontrol ediyorken Mert'i geçti bir noktada. Yani bu kadar çabuk çalım yememek lazım. Zaten yine arkasında B K ile Çağlar'ın adam paylaşımı ortada. Devam edelim. Bakın yani bomboş gidiyor A Z Alkmaarlı oyuncu merkezden. Bomboş gidiyor. Ona en yakın Fenerbahçeli arasındaki mesafe, Çağlar B K arasındaki mesafe. Ya bu kadar dağılmaması lazım. Atacağı yer de belli. Pası da atıyor oyuncu. İyi de bir pas. Görelim. O da alıyor, indiriyor. Topu indirdiği esnada yine oyuncuların bir konumlanma sorunu yaşadığını görüyoruz. Ve en sonunda Trey Parrott bence muazzam bir pas. Asist. Çok iyi bir pas. Ve Fenerbahçe golü yedi. Devam edelim. Şimdi Fenerbahçe burada değişiklikleri yaptı. İşte Szymanski ve En-Nesyri ile beraber bir dört dört iki yapısına geçildi. Burada Fred topu aldığı anda aslında Dzeko'nun hareketlendiğini görüyor. Sol önde de görüyoruz ekranda. Ve ona doğru bir uzun pas atacak. Görelim. O pas sonrası Dzeko'dan En-Nesyri'ye güzel bir servis ve En-Nesyri de kafayla golü attı. Yani bu ikili dört dört ikiyi beraber Trabzon maçında da tamamlamışlardı. Burada da efektif başladılar. Tam bir şeyler oluyor, Fenerbahçe maçı ortak oluyor deyip golü bulduktan sonra yine bir karambole dönüldü ama gol aksiyonu açısından şunu söylemek lazım. Dzeko En-Nesyri Maçları bitiren ikili olarak daha iyi gözüküyorlar. Belki ilerleyen dönemde bu da bir şablona dönüşebilir. üç pasta yine Fenerbahçe golü buluyor. Devam edelim. Şimdi yetmiş dört otuz yedi A Z Alkmaar'ın ikinci golünü işliyoruz. Fenerbahçe bütün oyuncularıyla neredeyse kendi yarı sahasında karşılama yapmaya çalışıyor ama buradaki problem şu. Szymanski yüzde yüzüyle geliyor yine rakip oyuncuya. Görelim devamını. Çok kolay bir şekilde rakip oyuncu Szymanski'den sıyrılıyor. Ve ardından yine stoperlerin uyumsuzluğunu ve paylaşım hatalarını gözlemliyoruz. Ve hat arasında A Z Alkmaar'lı oyuncular çok rahat konumlanıyorlar. Çok çabuk pas trafiğine giriyorlar ve bir pasla yine savunma dengesi darmadağın oluyor. Görelim o pası. Bakın Szymanski'den çok rahat sıyrıldı oyuncu. Verdi servisi, sonra gidiyor. Ya Beka ile Çağlar'ın arasındaki mesafeye bakar mısınız? Yani oraya gider tabii oyuncu. Pasa da bakalım. Zaten Beka da yetişmeye çalışıyor. Kayarak geliyor. Ya oyuncu göstere göstere fake'e atıyor ve golü atıyor. Problem çok. Devam edelim. seksen altı kırk üç Fenerbahçe'nin yediği bir sonraki gol, yani üçüncü gol. Burada yine savunmadan çıkışta Fred'den çok kolay bir pasın atılamadığını görüyoruz. Görelim. Kaptırılıyor top. Kaptırıldıktan sonra Fenerbahçe yine bir yerleşim problemi yaşıyor. Çünkü bu dakikalarda biraz takımın taktiksel olarak sahadaki varoluş biçimi, yerleşimi biraz ilginç. Ona değineceğiz. Devam edelim. Yine Çağlar. Yine nereye gittiği belli değil. Amrabat'la beraber tabii son bölümde kalıyorlar. Üçlü savunma yapmaya çalışıyor Fenerbahçe ve bu üçlü savunmayı kimlerle yaptığını da konuşacağız. Yine rakip savunma arkasına çok rahat gidiyor ve golü atıyor. Bu tip golleri Fenerbahçe bu şekilde davranmaya devam ederse çok gol yer. Ve maçın son olarak kaybedilmesindeki veya oyunun kötü gözükmesindeki temel sebeplerden bir tanesini ekrana getirmek istiyorum. O da son bölümde oynanan üçlü savunma. Bakın Cenk Tosun oyuna giderken zaten çok net gösteriyor. üç, dört, bir, iki. Bunu oynayacağını çok net gösteriyor. Yani Fenerbahçe plan olarak Cenk Tosun oyuna girerken bunu oynayacak. Ama kimlerle oynuyor? Onu da söyleyelim. Fenerbahçe'nin üç savunması. Osayi Samuel, Çağlar Söyüncü, Amrabat. Fenerbahçe'nin kanat bekleri Tadic, Szymanski. Fenerbahçe'nin orta sahası Mert Hakan, Fred, on numarası Cenk Tosun, Santrforlar En-Nesyri ve Dzeko. Böyle bir takım maçı tamamladı. Maçı bitiren on birler çok önemli diyoruz. Bireysel hatalardan goller yeniyor, o oluyor, bu oluyor, riskler oluyor. Lille maçından sonra ilk kez üç forvetin aynı anda sahaya atıldığını gördük. Ama bu da çözüm olmadı. Olmayacak da yani çok hücumcuyla iyi hücum etmek, çok savunmacıyla iyi savunma yapmak. Bunlar futbolda çoğu zaman gerçekleşmeyen tercihler. Ama bu kararlar alındı. Yani maçı bitirirken ki o takımın kaotik hali, maç boyu dağınıklık zirve yaptı. Yani buradaki tercih de bence son periyotta gerçekten ilginçti. Tekrarını görür müyüz bilmiyorum. A Z Alkmaar Fenerbahçe maçını hem genel değerlendirme hem de görüntülü bir şekilde analiz etmeye çalıştık. Eksik bıraktığımız noktalar varsa sizler de yorumlarda lütfen tamamlayınız. Kolay değil bu maçı analiz etmek ama temelde dört ana fikrin oyuna ve yenilgiye etki ettiğini düşündüğümü ifade etmeye çalıştım. Bunların da üzerinde durdum. Fenerbahçe'de oyun kurulum sorunları, Baskı yerleşimi, baskı kıramamak, oyuncu değişiklikleri, kaçırılan goller bu tablonun ortaya çıkmasına neden oldu. Genç bir takıma karşı yoğun bir fikstürde fiziksel olarak da reaksiyon veremedi. E, Türk kulüpleri ve Fenerbahçe bu konuda sorun yaşıyor. E, dinlendiği zaman çıkıldığında da başarı geliyor ama işte o hazırlık evresi her zaman bir sorun oluyor. Bakalım, umarım taktiksel anlamda sorunlar düzeltilir. En azından Avrupa'da Türk kulüpleri yoluna devam eder. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu videonun hem editlenmesinde hem de arka planda çalışan değerli ekip arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Birdal ve Mete. Onlar sayesinde bu içeriği sizlere hazırladığımı da belirteyim. Kendinize iyi bakın. Markajda kalın. Görüşmek üzere.